Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün nar gibi kızarmış bütün tavuk ve kestaneli pilav tarifim var sizler için. Hemen şimdi tarifimize geçelim. Sizleri hiç bekletmeden. Bu gördüğünüz mezeleri de başka bir tarifte anlatacağım. Uzun olmasın diye biraz kestim. Şimdi bir bütün tavuk kullanacağız. 1 kilo 600 gram kadardı benim tavuğum. Önceden yıkadım. Şöyle tüyleri falan varsa aldım, baktım. Kolların uç kısmını kestim. Şimdi bir sos hazırlayacağım. Tavuğu buna bulayacağım. Şöyle tatlı kaşığı ile biraz biber salçası ve domates salçası koydum. Bir tatlı kaşığı bal koyuyorum. Bal da güzel kızarmasını sağlıyor. Hemen baharatları ekleyeceğim. Tuz, kırmızı toz biber, karabiber ve kimyon kullandım. Zeytinyağı veya ayçiçek yağı koyalım biraz da. Biraz da şöyle 1-2 kaşık sıcak su ekliyorum. Salçayı biraz açmak için. Şimdi bu sosu iyice karıştıralım. Özel günlerinizde, davet sofralarınızda bu bütün tavuğu ve pilavı yapabilirsiniz. Gerçekten sunumu da lezzeti de çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Böyle iyice karıştırıyorum malzemeyi. Şimdi tavuğun üzerine her tarafına süreceğim. Elimle sürebilirsiniz. İç kısmına da koydum biraz. Sonra parmaklarımla iyice yedirdim üzerine. Şu göğüs kısmındaki deriyi biraz böyle parmaklarımla kaldırıp bu sostan içerisine yerleştirdim. Çünkü bu kısım biraz böyle yavan oluyor. Tatsız tuzsuz oluyor. Biraz sos koyarsanız daha güzel olur. Daha lezzetli olur. İsterseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz bu kısma. Daha önceki videolarımda koymuştum. Bu sefer eklemedim. Böyle hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra böyle bir kürdanla güzel pişmesi için, yani pişerken şeklinin, tavuğun şeklinin bozulmaması için kürdanla böyle kollarını, ayaklarını biraz tutturacağım. Bir de pişirme kağıdını ıslattım. Hemen onu da yanıma aldım. Böyle batıralım. Zaten kürdanları servis yaparken çıkartabilirsiniz. O yüzden birkaç tane batırabilirsiniz.
Böyle yaptıktan sonra pişirme kağıdının üzerine kapatacağım. Önceden ısıttığım 180 derece fırında böyle 1 saat kadar pişirdim. Daha sonra üzerini açıp bir 15-20 dakikada üzeri açık bir şekilde pişirdim. Bu tavuğunuzun büyüklüğüne göre pişme süresi değişebilir. Bir de kenarlarına soğan koydum. Buraya sebze de koyabilirsiniz seviyorsanız. Patates, havuç gibi. Soğanları da daha sonra tükettik. Güzel oldu. Böyle şimdi fırına gidiyor. Yaklaşık 1-1,5 saate kadar pişecek. Şimdi tavuk pişerken biz pilavı da hazırlayalım. Pirinç kullanacağım. 2 su bardağı pirinci böyle bir 10-15 dakika önceden ıslatıyorum ılık suda. Baldo pirinç kullandım ben. Bu da koyacağınız su miktarına göre değişir. Hemen böyle biraz ıslatıyorum. Burada 2 yemek kaşığı kadar kuş üzümü var. Bunu da öncesinde ıslattım. Bir de kestane koyacaktım. Kestaneyi de böyle ortadan kestim. Normal nasıl pişiriyorsanız o şekilde pişirebilirsiniz. Biraz suyun içerisinde beklettikten sonra böyle ağzı kapalı bir şekilde pişirdim. Bir 15-20 tane kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Hem görüntüsü hem de lezzeti kestanede. Hemen pilavımızı yapalım. Biraz bekletmiştim. Tencereye şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve ayçiçek yağı ekleyelim. Bir de tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı da güzel bir lezzet veriyor. Küçük boy bir soğanı yemeklik doğradım. Hemen onu ekliyorum. Hemen soğanı ekliyorum ve hafif pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanın arkasından yıkayıp süzdüğüm pirinçleri ekliyorum. Pirinçleri de 2-3 dakika güzelce kavuralım. Böyle tane tane bir pilav istiyorsanız güzel kavurmanız gerekiyor. Bundan sonra artık sırayla malzemeleri ekleyeceğiz. Kuş üzümünü ekliyorum. Suyunu süzerek ekleyeceğiz bunu da. Bakın gördüğünüz gibi pirinçler güzelce kavruldu.
Kabuklarını soyduğum kestaneleri ekliyorum. Kestane yerine badem de kullanabilirsiniz. Çiğ badem kabuklarını soyarak. Onu da sıcak suyun içerisine ekleyin. Bir 10-15 dakika beklesin. Kabukları çok kolaylıkla soyuluyor. İsterseniz bu aşamada badem de ekleyebilirsiniz pilavınıza kestanenin yerine. Şimdi biraz kavurduktan sonra tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Yarım çay kaşığı tarçın, yarım çay kaşığı karabiber ve su ekleyelim. 3 <coughs> su bardağı da sıcak su ekleyeceğim. Sıcak suyum hazırdı. İsterseniz tavuk suyu da ekleyebilirsiniz burada varsa. Biraz böyle karıştırdıktan sonra 2 su bardağı baldo pirince 3 su bardağı su koyuyorum. Yani benim ölçüm 1'e 1,5. Pilava mutlaka sıcak su ekleyelim. Şimdi şöyle bir hızlıca karıştırıp kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Kısık ateşte yapalım mutlaka. Ağır ağır kapağını da kapatalım, pişsin suyun çekinceye kadar. Piştikten sonra bir 10-15 dakika dinlendikten sonra servis yapabilirsiniz. Hemen ben tavukla birlikte servis yaptım bu şekilde. Hem mezelerimi gösteriyorum hem de tavuğu böyle hazırladım. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.